Merhaba güzel insan. Bugün elimizdeki aşk çizgilerinden kaç kere aşık olacağımız ya da evleneceğimizi anlamanın e, formülünden bahsedeceğim. Eldeki çizgilere bakarak başlayalım. Elimize baktığımızda dikkat edeceğimiz nokta şurasıdır evlilik çizgileri için. Elimizin bu bölgesiyle kalp çizgisi deriz biz bu çizgiye. Kalp çizgisi arasındaki alanı elli yaş olarak hesaplayın. Burası sıfır yaş dostlar, burası elli yaş. Daha sonra bunu ortadan ikiye bölün. yirmi beş yaş. Tekrar ikiye bölün. on iki buçuk yaş. Tekrar on iki buçuk yaş şeklinde. Genelde burada üç dört çizgi olur. dört çizgiden fazlası biraz sıkıntı, farklı eğilimleri olduğunu gösterir kişinin. Burada neresinde mesela çizgi, şuralarda bir çizgi ise yirmi üç yirmi iki yaşlarında diye söylersiniz. Tam yirmi beşin üzerinde ise yirmi beş yaşında aşk yaşadığını yaşıyorsunuz, yaşayacaksınız, evlilik yaşayacaksınız gibi yorumlarda bulunabilirsiniz el okumada.